Güçlü olması ve bölgede ve dünyada etkili olması bağlamında T R T'nin kuracağı bir İngilizce kanalın nasıl etkisi olacak?
<laughs> Sağ olun. Ee, teşekkür ediyorum. Bugün beni iftar sofrasına davet etmişti Sayın Genel Müdürümüz.
Sayın Genel Müdürüm, evet.
Bütün genel müdür yardımcıları, daire başkanları, kanal koordinatörleri, onların yardımcılarıyla şöyle bir elli altmış arkadaşımızla, çalışanımızla bir iftar yaptık. Orada da T R T'nin hedeflerini, bugün geldiği noktayı söyledim. Doğrusu ben T R T'nin özellikle iki bin sekizde kanunumuz çıktıktan sonra bu yaptığı başarılı çalışmaları bir elli altmış yıla bedel görüyorum. Yani o kadar süre içerisinde T R T radyo olarak, televizyon olarak kuruldu. Ama en başarılı dönemi şu beş altı yıllık dönemimizdir. Müthiş bir devrim yaptık. Müthiş bir çağ atlama yaptık. Şu anda on beş kanalımız var. on beşini de halkımız beğenerek izliyor. Onlarca hatası olabilir. Ama yirmi dört saat yayın yapan ve belki bir günde yüz elliden fazla programı halkın önüne koyan bir T R T ile karşı karşıyayız. Ben en çok kanallarımızın, reyting alan kanallarımızın olduğunu biliyorum. Şimdi bütün bunlara ilaveten bizim dört sene önce hedefimize koyduğumuz bir projemiz vardı. O da T R T İngilizce Haber Kanalı. Buna çok büyük bir ihtiyacımız var. Ama böyle bir kanalı kurmak kolay değil. Eleman çalıştıracağımız kişiler bakımından, yurt dışı bağlantıları bakımından, açacağımız ofisler bakımından, profesyonel gazetecileri istihdam etme bakımından ve bu dili ekran önünde çok iyi konuşabilecek anchorman'den programcıya kadar iyi bir yapı kurma bakımından. Ama bütün çalışmalarımız son noktasına geldi. Genel müdürümüz talimatıyla artık düğmeye tamamen bastık ve inşallah tabii bir yıllık bir süreci zaman zaman yayına girmek suretiyle de sonunda inşallah T R T News diyelim. Şimdi böyle deniyor ama tam ismini koymadık henüz.
Evet.
Logomuz da belli değil. T R T İngilizce Haber kanalını bütün dünya bir İngilizce haber kanalı olarak eminim C N N International'ı, B B C'yi, Russia Today'si ne kadar ilgiyle takip ediyorsa biz onlara fark atacağız ve T R T'nin bütün kanalları içerisinde en prestijli kanalı İngilizce Haber kanalı olacak. Arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum.
İnşallah efendim, biz de çalışacak kişilere başarılar dileriz. Reyting dediniz, ben size canlı yayında bu yayının e, reytingini de hemen göstereyim.
Oo.
Baştaki T R T Haber ve zannediyorum haber kanalları içerisindeki farkı hepsinin toplamından fazla.
Maşallah.
Bu yayın az önce bu kadar izlenildi, izlenildi efendim.
Senin başarın galiba yoksa.
Estağfurullah efendim, bu sizin yayındaki performansınızla ve T R T Haber'in izlendiğiyle alakalı.
İnşallah. Sesim de çıkmıyor ama işte birkaç cümleyle söylemeye çalıştım.
Sağ
Ramazan günlerindeyiz. Ben de Manisa'dan hemen apar topar geldim.
geldiniz efendim.
Sadece iftara yetişebildim. Çok teşekkür ediyoruz bütün izleyicilerimize.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Ramazan'ın son günlerindeyiz. Ramazan bütün milletimizi buluşturan, sevince boğan, ailemizle, dostlarımızla, arkadaşlarımızla bir arada olduğumuz güzel bir ay. Artık sona geliyoruz. Elveda denen günlerdeyiz.
İnşallah birkaç gün sonra Kadir Gecesi'dir. Daha sonrasında da bayrama mutlulukla ulaşalım. Hem yurdumuzda hem çevremizde bütün insanlar huzur içinde olsunlar. Bütün izleyicilerimize sağlık, afiyetler diliyorum. Aileleriyle, çocuklarıyla, eşleriyle birlikte.
Sayın Bakanım çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.